Fakat kendisini gören ahali hemen koşup kurtardı. Böyle bir şeye neden giriştiğini sordular. Genç, onlara başından geçenleri anlattı. Buna acıyan ahali, yardım için onu birkaç gün evlerinde misafir ettiler. Genç, bu misafirliği suistimal etmemek için oradan ayrıldı. Eski bir aile dostuna başvurdu. Derdini açarak yardım istedi. Adam, ona hemen elli altın vererek, "Burada durma, bu parayı al ve Bağdat'ı terk et. Belki şansın döner ve bütün kaybettiklerini tekrar elde edersin," dedi. sekiz yüz seksen altıncı Gece. Delikanlı parayı alıp, kıyıda sefere hazırlanan bir geminin kaptanına yalvararak kendisini Basra'ya götürmesini söyledi. Reis, bu geminin Basralı bir tüccara ait olduğunu ve onunla mal sevk ettiğini bildirerek başından sağmak istedi. Fakat delikanlının ısrar ettiğini görünce, "Biz yolcu almayız, üzerindeki temiz elbiseleri atıp bir tayfa kılığına girer ve gemide çalışmayı kabul edersen seni istediğin yere götürürüm," dedi. Bunun üzerine genç, temiz elbiselerini atıp tayfa kılığına girdi. Kumaş yüklerini taşıyan işçilere yardım etmeye başladı. Biraz sonra gemiye güzel bir genç kadınla iki halayık geldi. Bağdatlı genç, bu gelen kadının cariyesi olduğunu hemen anladı. Onunla aynı gemide yolculuk edeceğine ve yakınında bulunacağına çok memnun oldu. Eski neşesi biraz yerine gelir gibi oldu. Çok geçmeden Basralı tüccar geldi. Gemiye binerek cariyenin yanına oturdu. Hava kararınca hazırlanan yemek sofrasının başına geçtiler. Cariye iştahsız yemek yiyordu ve her halinden kederli olduğu belli oluyordu. Yemekten sonra Basralı tüccar, cariyeden biraz şarkı söylemesini rica etti. İsteksiz olduğunu görünce, "Ne zamana kadar böyle hüzün ve keder içinde kalacaksın? Dünyada sevgilisinden ayrılan yalnız sen değilsin. Hadi çal. Hem bizi hem de kendini eğlendirirsin," dedi. sekiz yüz seksen yedinci Gece. Cariye o sırada tüccarın kendisine sunduğu içki kadehini yuvarladıktan sonra odunu kucakladı ve akordunu yaptıktan sonra yanık bir sesle şunları okudu. Hasretinden yüreğim yarıldı, parçalandı. O günler ah, o günler demek birer yalandı. Senden ayrı yaşamak istemem ben, istemem. O günler ah, o günler demek birer yalandı. Genç aşık bunu duyunca düşüp bayıldı. Tayfalar onu güçlükle ayılttılar. Cariye de pişman olmuş gibi udu fırlatıp attı ve hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Basralı tüccar genç kadını teselli ederek gözyaşlarını sildi ve udu tekrar kucağına vererek ondan meclisin neşesini kaçırmamasını rica etti. Cariye yine udunu alıp şu beyitleri hazin bir sesle okudu. Garip garip köpekler kapımızda ürüdü. Boş olan o yuvayı karanlıklar bürüdü. Ey muhabbet kuşları, nereye savuştunuz? Boş olan o yuvayı karanlıklar bürüdü.
Cariyenin sevgilisi bunu duyunca acı bir feryat kopararak tekrar bayıldı. Bunu gören tüccar kaptana çıkıştı. Sen bu mecnun adamı ne diye gemiye aldın? Bunun üzerine kaptan ve tayfalar, eğer bir daha böyle çılgınca bir harekette bulunursa, ilk iskelede kendisini indireceklerini söyleyip, tüccardan özür dilediler. Bağdatlı genç tayfaların bu tehdidi karşısında, sevgilisinden uzaklaşmamak için ne olursa olsun, metanetini korumaya karar verdi. Bir gün gemi küçük bir iskeleye yanaştı. Tayfaların önemli bir kısmıyla tüccar öteberi almak ve gezmek için karaya inmişlerdi. Bağdatlı genç bu fırsattan yararlanarak cariyesinin bulunduğu yere sokuldu. Usulcacık udu eline aldı. Yalnız cariyesiyle kendisinin bildiği bir şekilde akord edip bıraktı. sekiz yüz seksen sekizinci Gece. Akşam olup gemi halkı toplanınca, tüccar içki meclisini tekrar kurdu. Cariyeden bir şarkı söylemesini istedi. Cariye udu aldı. Mızrabı teller üzerine gezdirmesiyle bir sevinç çığlığı koparması bir oldu. Tüccar ne olduğunu sorunca, cariye, "Efendim aranızdadır, o buradayken ben bir şey çalamam," dedi. Tüccar hayretle etrafına bakındı. Sonra reise seslendi. "Gemiye yabancı bir adam aldınız mı?" Kaptan gerçeği saklayarak hayır, dedi. Kimseyi almadık. Genç aşık bunu duyunca dayanamadı. Tüccarın yanına gidip kendini tanıttı. Perde aralığından bunu seyreden cariye, tüccarla konuşan tayfa kılığına girmiş gencin sevgilisi olduğunu anladı. Ayağa kalkıp yanlarına gitti. Sevgilisine, "Bu halin nedir? Senin gibi bir tüccar çocuğu tayfa olur mu?" Bağdatlı genç başından geçenleri anlattı. Basralı tüccarla maiyeti onun bu haline acıdılar. Yanlarına oturttular. Bir ara Basralı tüccar, "Vallahi," dedi, "ben onu aldığım günden beri elimi eline sürmüş değilim. Sesini de ancak bu seyahatte işittim. Ben çok şükür zengin bir adamım. Saza ve söze meraklı olduğum için bu cariyeyi aldım. Aranızda bu kadar güçlü bir gönül bağı olduğunu bilseydim almazdım. Fakat Tanrı şahidim olsun ki Basra'ya vardığımız zaman cariyemi serbest bırakıp seninle evlendireceğim. Yalnız şu şartla ki gerektiği zaman perde arkasından bize şarkı söylesin. Sen de benim nedimlerimden biri olursun. Her zaman beraber oturup eğleniriz. Nasıl, kabul ediyor musun?" Bağdatlı genç bu teklifi kabul etti. Bunun üzerine tüccar ona yeni elbiseler getirtti. Delikanlı bunları giyip zengin adamın maiyetine katıldı. sekiz yüz seksen dokuzuncu Gece. Sonunda bir gün gemi bir iskeleye yanaştı. Basralı tüccarla arkadaşları biraz gezmek bahanesiyle karaya çıktılar. Bağdatlı genç de aralarındaydı. Bu güzel manzaralı iskelede geç vakte kadar eğlendiler. Bir ara tüccarla beraber içki içip fazla sarhoş olan Bağdatlı genç, hava almak için arkadaşlarının yanından ayrılmıştı. Bir ağacın altında dinlenirken orada sızıverdi.
Ertesi gün güneş doğup gözlerini açınca sahildeki geminin yerinde yeller estiğini gördü. Sarhoş olan arkadaşlarının kendisini unuttuklarını anlayarak bahtsızlığına ağlamaya başladı. Orada birkaç gün perişan bir halde kaldıktan sonra Basra'ya hareket etmekte olan bir gemiye bindi. Basra'ya varınca bu büyük şehirde ne yapacağını şaşırdı. Bir ara Bağdat'taki dostlarından birine mektup yazmayı düşündü. Kağıt kalem almak için bir bakkal dükkanına girdi. Dükkanın bir tarafında mektubu yazarken bakkal onun yazısını beğenerek "Delikanlı," dedi. "Sen garip bir adama benziyorsun. İşin yoksa benim yanımda yazıcı ol. Sana yatacak bir yer de veririm. Ayrıca burada yer içersin, harçlık da alırsın." Bağdatlı genç bakkalın verdiği işi kabul etti ve yanında çalışmaya başladı. Kısa bir süre içinde kârının arttığını gören bakkal, gencin haftalığını arttırdı ve kızıyla evlendirdi. Bağdatlı genç bu yeni hayatından memnun olmakla beraber eski sevgilisini bir türlü unutamıyordu. Bir gün halkın yiyecek ve içeceklerini alıp toplu bir halde akın ettiklerini gördü. Bakkala bunların nereye gittiklerini sordu. Bakkal, "Bugün bahar bayramıdır. Halk bayramı kutlamak için deniz kenarına gidiyor," diye cevap verince genç sevdiği cariyeyi bulmak ümidiyle deniz kenarına gitmeye karar verdi. Bakkala bu arzusunu söyledi. Bakkal da gitmesine izin verdi. Genç halkla beraber deniz kenarına gitti. Orada geç vakte kadar gezdiği halde cariyesiyle karşılaşmadı. sekiz yüz doksanıncı Gece. Tam oradan ayrılacağı sırada Basralı tüccarın gemisinin kaptanıyla karşılaştı. Birbirlerinin hatırını sorduktan sonra kaptan, "Biz seni sarhoşlukla denize düşüp boğulduğunu zannetmiştik. Cariyen de buna inanarak üzüntüsünden umudu kırdı. Saçını başını yoldu. Basra'ya vardığımızda tüccarın evinin bahçesinde bir mezar yaparak gece gündüz gözyaşı dökmeye ve senin hakkında hazin şiirler okumaya başladı. Şimdi seni görünce ne kadar sevinecektir" diyerek onu Basralı tüccarın evine götürdü. Delikanlı eve vardığı zaman cariyesinin onun için ağlayıp dövündüğünü gördü. Birdenbire sevgilisinin geldiğini fark eden cariye, sevincinden öyle bir çığlık kopardı ki bunu duyanlar can verdiğini zannettiler. İki sevgili birbirini kucaklayıp ağlamaya başladılar. Bunu gören tüccar, Bağdatlı gence, "Oğlum," dedi, "işte cariyen, al git." Genç, iyi kalpli tüccara vaadini hatırlatarak, "Onunla evlenmeden gidemem," dedi. Bunun üzerine tüccar, cariyeyi azat edip, gençlerin nikahını kıydı ve konağında onlara özel bir daire ayırarak genci mahiyetine aldı. Bağdatlı genç bu arada bakkalla helalleşip yanından ayrılmış ve kızını da boşamıştı.
Hükümdar Celiat'la oğlu Bartan'ın hikayesi. Bir zamanlar Hint ülkesinde Celiat adında yetmiş iki ülkeye hükmeden adil bir hükümdar vardı. Muazzam bir orduya sahip olan bu büyük padişahın gayet akıllı ve tedbirli Şemmas adında bir veziri olup, hükümdar ona danışmadan bir şey yapmazdı. sekiz yüz doksan birinci Gece. Bir gece Celiat, rüyasında büyük bir ağacın kökünü suladığını ve o sırada birçok ağacın ortaya çıktığını, sonra o ağaçların birdenbire tutuştuğunu gördü. Ertesi gün, bilgisine ve rüya tabirindeki maharetine güvendiği Vezir Şemmas'ı huzuruna çağırtarak gördüğü rüyayı anlattı ve bu rüyayı olduğu gibi tabir etmesini söyledi. Vezir biraz düşündükten sonra, "Padişahım," dedi, "bir erkek evladınız dünyaya gelecek. Bu tacınıza ve tahtınıza varis olacak. Fakat bir süre sonra bir şeyler değişecek. Bunu da zamanı gelince anlatacağım. Şimdi söylemem doğru olmaz." Padişahın erkek evladı olmadığı için bu tabire çok sevindi ve bu sevinciyle rüyanın geri kalanını merak etmedi. Fakat birkaç gün geçince aklına geldi. Veziri Şemmas'a tabirin geri kalanını da anlatmasını söyledi. Vezir yine özür dileyerek zamanı gelince anlatacağını söyledi. Hükümdar Celiat meraktan çatlayacaktı. Fazla sabredemeyerek diğer vezirlerini huzuruna çağırdı. Onlara rüyasını ve Şemmas'ın verdiği cevapları anlattı. Vezirler, "Efendimiz," dediler, "veziriniz Şemmas'ın rüya tabirinde üzerine yoktur. Ona bir şey yapmayacağınıza dair güvence verirseniz, size tabirin geri kalanını da anlatır kanaatindeyiz. Bununla beraber içimizde rüyadan anlayan birisi var. Arzu ederseniz rüyanın geri kalanını da o yorumlasın." Bunun üzerine hükümdar o vezire rüyayı tabir etmesini söyledi. Vezir de, "Hükümdar hazretleri," dedi, "oğlunuz size benzemeyecek. Memleketi kötü idare edip halka zulmedecek ve gaddar bir padişah olacaktır. O yüzden başına öyle bir iş gelecek ki tıpkı kediyle farenin hikayesinde olduğu gibi." Celiat vezirinin sözünü kesti. Kediyle farenin hikayesi nedir? Vezir, kediyle farenin hikayesini anlatmaya başladı. sekiz yüz doksan ikinci Gece. Kedi ile farenin hikayesi. Bir gece karnı acıkan kedi, yiyecek bir şey bulmak amacıyla bahçeye çıktı. Fakat hiçbir şey bulamadı. Üstelik hava soğuktu. Kendine ağaçların dibinde sıcak bir köşe ararken bir fare deliği gördü. Bunun farkına varan fare, içeri girmemesi için kedinin yüzüne toprak serpmeye başladı. Kedi, bitkin bir sesle, "Fare kardeş," dedi. "Niye böyle yapıyorsun? Ben artık yaşlandım. Soğuktan da neredeyse donacağım. Bu gece gidecek yerim yok. Ne olur, benim gibi bir garibi yuvanda barındır, sevaptır. Tanrı garibe yardım edenleri ödüllendirir."
Fare yine yuvasının kapısına toprak doldurmaya devam ederek cevap verdi. Ben senin nereden kardeşin oluyorum? Biz birbirimize ezeli düşmanız. Sana yuvamda yer verirsem bana kötülük edersin. İnsanlar can çıkar huy çıkmaz derler. Ben sana kendimi nasıl emanet edeyim? Sen ki benim etimle yaşayan bir yaratıksın. Ateşle barut bir yerde durur mu? Kedi zayıf ve boğuk bir sesle, söylediklerin doğrudur. Fakat bunlar eskidendi. Ben şimdi seninle barışmaya geldim. Beni affet. Artık benden sana kötülük gelmez. Suçluyu affetmek büyüklüktür. Hem benim artık yürümeye bile takatim kalmadı. Ömrümün son günlerini yaşıyorum. Deyince, fare yine eski sözlerini tekrarlayarak teklifini reddetti. Fakat kedinin ona kesin söz vermesi ve sürekli yalvarması üzerine onu yuvasına kabul etmek zorunda kaldı. sekiz yüz doksan üçüncü Gece. Kedi, farenin misafiri olunca onunla tatlı tatlı konuşarak hemcinsi olan kedilerin vefasızlıklarını anlattı. Fare yavaş yavaş bu hasta ve aç kediye acımaya başladı. Ona yuvasında sakladığı yiyeceklerden çıkardı. Kedi onları iştahla yedi. Biraz sonra eski gücü yerine gelince eski huyudan kendini gösterdi. Fareye bir pençe attı. Fakat yakalayamadı. Fare kendini korumaya çalışarak, "Allah'ım," dedi. "Yaptığım iyiliğin ödülü bu mudur? Beni bu zalim düşmanın elinden kurtar." Kedi, kendisine iyilik eden farenin sözlerine önem vermeyerek onu kovalamaya başladı. Tam yakalayıp onu parçalayacağı sırada oradan geçmekte olan bir av köpeği farenin feryadını işitti. Hemen o tarafa koşarak toprağa eşeledi. Yuvanın yerini buldu ve önüne çıkan kediye saldırdı. Kedi canını kurtarmaya çalışırken fare bu fırsattan yararlanarak savuştu. Kedi de çok geçmeden av köpeği tarafından parçalandı. Rahmet dileyen merhamet kurur, zalim de er geç cezasını görür. Bu dünyada yapılan kötülüklerin karşılığı mutlaka görülür. Adam bu hikayeyi anlattıktan sonra şunu ekledi. Oğlunuzun da haksızlık ve zulüm yaptıktan sonra huylarını değiştirip nefsini ıslah etmesi mümkündür. Veziriniz Şemmas'ın bunları gizlemekte hakkı vardır. Onun gibi bilgili ve olgun kimseler daima ihtiyatlı konuşurlar. Hükümdar Cellat, vezirinin sözlerine hak verdi. Ona ve diğer vezirlerine ve meclisinde bulunanlara ikramiyeler dağıtarak yanlarından ayrıldı ve harem dairesine giderek Hanım Sultan'la ateşli bir şekilde sevişti. Bir iki ay sonra Hanım Sultan'ın hamile olduğunu öğrenen Cellat buna çok sevindi. Ona daha önce bu müjdeyi veren Vezir Şemmas'ı huzuruna çağırdı. Vezir hiçbir şey yokmuş gibi hükümdarın yanına gitti.
Cellat neşeli bir tavırla, "Rüya gerçekleşti, eşim yakında doğuracaktır," dedi. "Buna çok memnunum, özellikle erkek çocuğum olursa sevincim bir kat daha artacaktır." Şemmas hiç cevap vermedi. Onun bu haline hayret eden hükümdar sordu. "Niye bir şey söylemiyorsun, yoksa bu haber hoşuna gitmedi mi?" dedi. Akıllı vezir başını saygıyla eğerek şu cevabı verdi. Yanan bir ağacın gölgesinde barınmanın ne faydası var? Gıcık yapan bir içkinin neşesinden fazla zararı vardır. Akıllı insan tamamlanmadan üç şeye sevinmemelidir. Yolcu seyahatten dönünceye, muharebe eden kimse zaferi kazanıncaya, hamile kadın da doğuruncaya kadar sevinmemelidir. sekiz yüz doksan dördüncü Gece. Vezir Şemmas bunu söyleyip biraz durdu ve sonra şunu ekledi. Evet, insan acele edip işin sonucunu öğrenmeden sevinmemelidir. Boşuna hayal kurmak bazen kötü sonuçlar doğurur. Nitekim bir çilekeşin başına böyle bir hal gelmişti. Hükümdar Cellat meraklanarak bu çilekeşin macerasını anlatmasını söyledi. Vezir anlatmaya başladı. Çilekeşin hikayesi. Eski zamanlarda bir çilekeş vardı. Bütün gününü ibadetle geçiren ve odasından ancak yılda bir defa çıkan bu adama, bulunduğu şehrin zenginlerinden birisi, üç ekmekle biraz yağ ve bal verirdi. Çilekeş ekmekle balı yer ve çok pahalı olan yağı küçük bir küpe koyup saklardı. Günün birinde küpün dolduğunu gören çilekeş, onu kimse almasın diye tepeye bir yere asmıştı. Bir gece uykusu kaçan çilekeş, biriktirdiği yağları hatırlayarak kendi kendine şu hayalleri kurmaya başladı. Yarın çarşıya gidip bu yağı satacağım. Alacağım parayla bir çift koyun satın alıp onları bir çobana vereceğim. İki yıl geçmez kocaman bir davarım olur. Onu da iyi bir fiyatla elden çıkarırım. Elime geçecek parayla bir postan alırım. Orada ekeceğim ürünün parasıyla bir ev yaptırırım. Sonra her ikisini iyi bir kârla satıp bir çiftlikle bir köşk alırım. Çiftliğin kazancıyla şehrin en büyük tüccarının kızıyla evlenirim. Muazzam bir düğün yapar, fakir ve fukaraya sadakalar, hediyeler dağıtırım. Bu hayattan kurtulup eğlenceye, zevk ve sefaya dalarım. O sırada karımdan bir çocuğum olur. Onu özel bir hocaya verir, bilgili ve terbiyeli bir adam olarak yetiştiririm. Bir gün bana karşı gelirse, şu elimdeki sopayı kaldırır, onu döverim. sekiz yüz doksan beşinci Gece. Çilekeş bunu söylerken elindeki sopayı kaldırınca başucunda asılı duran küpe isabet etti. Küp parçalanarak yağlar şakır şakır onun üzerine akmaya başladı. Çilekeşin saçı, sakalı, her tarafı yağ içinde kaldı.
Onun için bir şey tamamlanmadan olmuş bitmiş gibi sevinmek doğru değildir. Hükümdar Cellat, veziri bu akıllı sözlerinden dolayı takdir ederek, "Çok doğru söyledin, her zaman olduğu gibi şimdi de seni takdir ediyorum," dedi. Vezir onu saygıyla selamladı ve uzun ömürler diledikten sonra yanından ayrıldı. Günler çabuk geçti ve hükümdarın karısı dokuz ay sonra bir erkek çocuk doğurdu. Cellat, bu doğum şerefine hüküm, hükmü altında bulunan ülkelerde bir hafta şenlikler yaptırdı. Şehzade ise mürebbiyeler, süt nineler elinde büyüyüp serpilmeye başladı. Diğer bir taraftan da başta Şemmas ve yedi vezir olmak üzere memleketin ileri gelenleri birer birer hükümdarın sarayına gelip kendisini tebrik ediyorlardı. Şemmas, hükümdarın adaletini, hakseverliğini belirten bir nutuk verdikten sonra şunu ekledi. Çok şükür, Ulu Tanrı'ya ki dualarımızı kabul etti ve bize bir şehzade verdi. Göl balıkları gibi sıkıntıdan kurtardı. Hükümdar sordu, göl balıklarının hikayesini bilmiyorum, nedir? Şemmas anlatmaya başladı. sekiz yüz doksan altıncı Gece. Göl balıklarının hikayesi. Küçük bir gölde yaşayan birkaç balık, bir gün göl sularının gittikçe kurumakta olduğunu görünce telaşa kapıldılar. Hayatlarından ümitlerini kesip ölümü beklemeye başladılar. Sonunda içlerinden akıllı bir balık çıkıp arkadaşlarına, böyle durmak olmaz, gidip bizden tecrübeli ve becerikli olan yengece halimizi arz edelim. Bakalım bize ne tavsiyede bulunacak dedi. Arkadaşları bunu kabul edip yengecin yanına gittiler ve sıkıntılarını anlattılar. Bunun üzerine yengeç, korkmayın dedi. Sabredin, sabrın sonu selamettir. Umutsuzluk kadar kötü bir şey yoktur. Yarın kış gelir, yağmur yağar, yaşadığımız gölün suları tekrar eski haline gelir.